Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Bugün bize misafirliğe gelmişti yani. Benim nasıl derler teyze yani Azerbaycanca yani Bibi. Bibim gelmişti. Halam yani teyzenin çocuğu bana iki yeni hesap verdi. Birinci hesabıma giriş yapıyorum. Adı Ramil. Evet. İlk önce şöyle bir hesap verdi, gösterelim. Piper koymuş profil fotoğrafına. Şöyle koltuğu Max Haydut koltuğu seçelim. Ondan sonra böyle Brock kostümü var. Gördüğünüz gibi Rapçi Brock. İşte şöyle El Rudo Primo'su var. Ve en önemli olanlara geliyoruz yavaştan. Bir dakika, kostümü var. Penny güncellendi biliyorsunuz. Yeni kostüm gelmedi daha. Şöyle Piper'ını görüyorsunuz yani. Coco Piper var. Choco Piper. Bibi kostümü yok. Bea'nin yok. Edgar'ın yok. Ve arkadaşlar Mortis, Max, Sprout, Amber'ı var. Evet arkadaşlar, bu hesabında Amber'ı var. Bu da iyi yanı. Şöyle Gale'i var. Surge'ü var. Ondan sonra Colette'i var. Luce'u var. Albayraf'ı var. Ve Belli var bu hesabında. Bu hesap da harika. En iyi hesabı en sona saklıyorum. Şöyle bu da bizim normal AZ 042 hesabımız. Evet, bu hesabı da biliyorsunuz yani ikinci hesabım. Bu ise Tomar 753 adlı bir hesap. Biliyorsunuz Tomar 753 adını artık kullanamıyorsunuz yani. Yani sokup copy böyle bir tane ad da vardı, söyleyemiyorum şimdi. Evet, o hesap gibi. Şurada Sandy'miz var. Gördüğünüz gibi.
Bir de Amber ve Spike var. Spike'ın da böyle kostümü var. Evet, şöyle Shelly'si koltuğundan tutmuş işte öyle böyle oğlu buğulu şeyleri var. Böyle görünüyor. Bir dakika arkadaşlar. Şu yok. Böyle gördüğünüz gibi bir hesabı var. Daryl'ı. O bir de Penny'si var. Şöyle kostümünü göstereyim. Şöyle pembe Piper. Pam, Frank. Frank'in kostümünü de almış. Bu kostüm biliyorsunuz oyundan kaldırıldı. O yüzden çok nadir bir kostüm ve benim için de çok değerli. Şöyle şu var. Şöyle gireyim. Bu B var. Nani var. Ve şöyle Grom. Grom'umuz yoktu arkadaşlar. Bu yüzden bu Grom'lu hesap harika oldu. Mortis'in kostümü var ve karşınızda işte sokak kıyafetli Max. Şöyle Sprout'un da böyle bir kostümü var. Buranın da Spike'ı böyle maskeli bir kostümü var. Bunun da az önce gösterdim. Şöyle şunları da açık. Ve bakın üstte gördüğünüz gibi 1512 tane mavi Star Point'i var. O pointleri de harcayacağız. Harcamazsak olmaz yani. Belle, Buzz ve Lola'sı var arkadaşlar. Böyle harika bir hesap yani. Bu hesaplardan da <clears throat> çok harika olduğunu söylemek isterim. Şöyle o zaman hesaplardan da biraz oynayayım. Sonra da videoyu kapatayım. Şöyle bu hesaba girelim. Ve bu hesapta şöyle hangi karakteri alayım? Şu Belle'i alayım. Belle oynayalım. Bir tane Belle oynayalım. Sonra Amber'la oynarız. Ne fark eder ki? Şöyle al. Vur şuna. Vur. Vur. Bir tane de vur. Yapıştır.
Kerizler ölmüş. Yapış, yapıştır. Yapıştır. Yapıştır, yapıştır. Şöyle şuna yapıştır, şu da ona yapıştırsın, o da şuna yapıştırsın, şu da şuna. Şu da şuna. Hop. Hop hop hop. Sana da bir tane yapıştıralım. Bir de şunu da alalım. Hop şöyle sana da bir tane yapıştıralım mı? Evet, yapıştıralım bence. Seni şöyle yok, yapamadık ama neyse. Şöyle yapıştırırız. Ne haber? Yapıştır. Yapıştıran şöyle. Lan niye nişan alamıyorum? Şöyle. Şöyle. Al. Al şöyle. Şöyle bir tane. Şey yokmuş. Koymamışız. Dislike emojisi. Neyse. Şimdi şuradan şuranı bir Amber'la girelim. Amber'la bir oynayalım. Ama ilk önce şu kutuyu bir açalım yani. Açmazsak ayıp olur. Şimdi şunu alacağım. Ve şurada Amber'a vereceğim. Zaten az bir puandı zaten. Amber'a verelim. Karakterlerimi yükseltmemi istiyorsanız aşağıdan abone olun. Abonenin biraz bile alsa yani Amber'ı yükselteceğim. Yani bütün bir seviye karakterlerimi yükselteceğim. Şöyle arkadaşlar, hayır. Amber'ın da ateşi bittiği zaman kötü oluyor. Tüh, kaybettik. Neyse, sonra ben zaten bunu diğer videomuzda katacağım yani. Neyse, şimdi diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesabımdaki Amber'la da oynayacağım. Şöyle girelim hesabımıza. Sandy. İlk önce Sandy ile bir girelim. Kalkan da var. Bu arada arkadaşlar yani dondurucu aksesuarı seçtim. Bir de o ultinin içinde can doldurdu. O yıldız gücü var ya, onu seçtim. Bir de kalkan özelliğini seçtim. Bakın 5810 kalkanı var. Şöyle şöyle ateş et.
Şöyle ateş ke, ateş pompa ke. O dondur. O donduramadık. Aa, dondurucu ateşi yapıyoruz sonra. Ay senin gibisini. Kazanacağım abi. Evet arkadaşlar, kalkanı şöyle max yapalım. Az önce de kaybettim, sinirlendim. Şimdi girelim de görelim. Evet arkadaşlar, maçtayım. 6110 can. Az önceki yetmiyordu. Al, al şunu şöyle basar mıyız? Vurduk. Vurduk. Yok ettik abicim. Şöyle şunu da kıralım. Öndekini de kırarız. Aşağıdakini de kırarız. Kırarız mı kırarız. Şöyle şunu da kıracağım arkadaşlar. Ama ona da daha vakit var. Doğrusu. Bence şunu alalım ya. Evet. Şimdi bir atağa geçelim. Hazır şunu almışken diyorum. Hop. Hop. Sinir bozucu şeyden de kurtulduğumuza göre. Hop şöyle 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 abicim şöyle aldık. Ay senin, hayır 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 hayır. Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Şuradan da 8 kupayı götürdük. Hemen. Bu hesap tabii ki 12.500'lü düşmüş 1500 kupa. Bunu da kasacağız. Yani artıracağız arkadaşlar. Şimdi hangisiyle girelim? Spike. Tara oldu. Şimdi oyunda hangisi olacak ona da bir bakacağım. Her ateş ettiğimizde değişiyor mu bu arada, ona da bir bakacağım. Şimdi oyunda hangisi? 8 bit. Şimdi şöyle seni öldürseydik var ya. Ateş ettik yok, ateş ettiğimizde değişmiyor. Senin gibi adamım ben. Sen bunu al gir Allah.
Ne diyorum arkadaşlar? Kendim bile kestiremedim ya. Neyse arkadaşlar. Şöyle Amber'la da bir girelim. Az önce kaybetmiştik. Bunu da kazanacağım. Atışımı çok da kutuları harcamayacağım yani. Şöyle hep atak çok. Hep atakta olacağım. Şu aksesuarı da kullanacağım tabii ki. Şunu alalım. Heh, aldık mı? Şimdi gelelim. Şunu da bir alalım. Şu da bir kutu benim için. Hop, bir yük düşürdü. Hem canı az bir kutuymuş. Şöyle şunu da bir alalım. Bir de şu ikili kutuları şöyle ateşle yok etmek var ya, ona bayılıyorum. Şunu şöyle. Neyse kazandık en azından. Efsanevileri de <laughs> alışamıyorum yani. Bir de üst rütbeye en yakın da oynayalım. Bakalım üst rütbeye en yakını. Hop, El Primo bir kupa. Bir kupa kasalım. Şöyle El Primo 18 yapalım bari. O sen olsan bari. Geliyorum. Easy. <laughs> Bu emoji de çok harika olmuş yani eklenmesi. Ben bayıldım. Yani ben sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani yorumlara yazın. Hop. Şöyle. Şunu da alalım. Gel bana, gel bana gel. Benim olanı bana ver. 3 gün bekledim senin için. Gel bana, gel bana gel. Gel bana, gel bana gel. Benim olanı bana ver. 3 gün bekledim senin için. Ver bana, ver bana, ver. Dislike. Size dislike. Siz kötü oynuyorsunuz. Senin... Lan ona niye atmadın? Ya bunlar aklı sıra takım oluyorlar. Takım oluyorlar derken Rico şerefsizlik yaptı ve onu öldürdü. Şerefsizlere bize öldürürüz. Şöyle seni öldürelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> buna rütbe atlattık. 500'lük. 500'lük.
Geliyor. Kutu da açalım. Şöyle büyük kutu. 49. Şu yükseltmeyi alalım. Kime ver? Hayır. Brock değil. Şöyle Lola'ya verelim. Savaş kutusu. 28. Hadi be. Bazı şeylerde oluyordu, böyle veriyordu. Ama neyse. Olacağı varmış. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Jackie çıktı. Kutu açılımına devam. Ve aç. Hadi bir 6. 5. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. İkinci hesabımda Jackie çıktı. Hoşça kalın.